Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere aklımdaki kişi pişman mı? Hatalarını telafi edebilecek mi diye bir açılım yapmak istiyorum. İçimden öyle geldi. Size ben kartlarımı seçerken niyetinizi alın. Bu aklınızdaki kişi eski partneriniz olabilir. Platonik olarak aşık olduğunuz bir insan olabilir. Ya da hayatınıza giren yeni bir sevgili veyahut da eşiniz olabilir. Ona göre niyetinizi alın. Baştan hatırlatmak istiyorum ki bu kolektif bir açılımdır. Hepinize birebir uymayabilir. Ama eğer videoma rastlarsanız mutlaka burada almanız gereken bir mesaj vardır hayatınıza göre. Ona göre niyet edin arkadaşlar. Öncelikle bu insanın gündemine, zihnine, kalbine bir bakmak istiyorum. Kartlarımı onun için seçtim. Anın enerjisini kendilerini de attılar. Şöyle alalım. Kartlar çok kaygan olduğu için avuçta tutması zor. Hemen atıyor kendini. Ya da bu insanın enerjisi şu an yerinde duramayacak kadar aktif, ondan da oluyor olabilir tabii ki. Enerji kartlarından da bir enerjisine bakalım. Oh. Bu açıldı, şöyle gelsin.
Evet, şuraya alalım. Önce bunları açmak istiyorum arkadaşlar. Kıskançlık zaten kendini attı. İkinci çakra ve eylem. Evet, aklınızdaki kişi şu an bir kıskançlık enerjisi çalıştırıyor arkadaşlar. Ee, yani eğer onunla ayrıysanız, e, şu an bir e, iletişiminiz yok ise, sizi uzaktan uzağa gözleyip, belki de farkında değilsiniz onun gözlediğinizin, sizi kıskanıyor. Eğer siz e, etrafında böyle yüksek enerjisi bir insansanız, etrafınızdaki insanları ışığınızla parlayıp e, ilgisini çeken bir tabiata sahipseniz, bir karaktere sahipseniz, bu insan sizi uzaktan uzağa izleyip çok e, büyük bir kıskançlık enerjisi çalıştırıyor olabilir. Belki de etrafınızda sizinle ilgili, sizinle ilgilenen başka şahıslar var. Onların farkına vardı. E, bu yüzden de kıskançlık enerjisi çalıştırıyor olabilir. Aynı zamanda ikinci çakra, yani cinsel çakrasıyla alakalı da dediğim gibi e, şu an enerjileri yükselmiş olabilir. Sizden uzakta ise size bir eylem yapma niyetinde olabilir. Kartlar bunu söylüyor ama bu şu an eylem tutkusal anlamda, cinsel anlamda enerjisi yükseldiği için ve de sizi çok kıskandığı için etrafınızda dediğim gibi size ilgi gösteren birileri olabilir. Siz farkında olmayabilirsiniz ama o sizi gözlemlediği için bunu fark etmiş olabilir. Sizi başkasına kaptırmamak adına eğer ayrıysanız, aranız bozuksa hem de cinsel anlamda yükseldiği için bir an önce harekete geçme enerjisinde arkadaşlar. Şu an enerjisinde bunlar var. Gündemine bir bakalım. Elimi çarptım. Her şeyi deviriyorum. Maşallah. Bende de süper enerjiler var. Hmm. Güncel enerjisinde bu insan çok çalışıyor. Çalışkan birisi olabilir iş hayatında. Kendini tamamen işine adamış olabilir. E, para kazanma anlamında hırslı bir insan olabilir. Çok çalışmak, çabalamak, maddiyata fazlasıyla önem vermek, maddi anlamda bulunduğu yerden nasıl söyleyeyim daha yükseklere çıkmak, böyle hedefleri olabilir bu insanın. Ama e, biraz yavaşlaması gerektiğinin kendisi de farkında. Bu kadar işe güce, paraya tamah etmemesi gerektiğini ve bu konuları biraz ağırdan, yavaştan alması gerektiğinin de kendisi farkında gündemindeki enerjilerdir. Bakalım, devam edelim. Evet, bir kayıp yaşamış.
Kupa kartlarıyla geldiği için bu aşk anlamında bir kayıp. Aşk anlamında bir kayıp yaşadığı için bu kayıp onu çok üzmüş arkadaşlar. Buradan anladığım kadarıyla dediğim gibi bu sizinle yaşadığı ilişkide ise bir ayrılık içerisinde olabilirsiniz şu an. Sizi kaybetmenin verdiği üzüntüsünden kendini işine vermiş ve aşırı derecede normalden çok daha fazla bir biçimde üzüntüsünü unutmak adına çalışıyor olabilir bu insan. Yavaşlaması, durması gerektiğinin kendi de farkında ama dediğim gibi belki çalışırken acılarını unutuyor olabilir. Burada acı çekiyor çünkü. Bir kayıp yaşamış, arkasında hala bu kaybı tamir edebileceğine dair iki tane kupası var. Üç kupası yıkılmış ama o yıkılanlara odaklı. Bir ayrılık yaşamış, üzüntü yaşamış, aşk adına kalben bir üzüntü yaşamış. Belki etrafında ona ilgi gösteren başkaları olabilir. Arkasında dediğim gibi diğer kupalar ayakta duruyor. Önünde yaşam nehri akıyor. Karşısında sağlam bir kale var. Hayatını düzeltebilir, tekrar yoluna koyabilir ama bunların farkında değil. Sadece büyük bir üzüntü yaşıyor ve e, yeniden bu kart tekrardan çiçekleneceğinin, bolluğa, berekete kavuşacağının da göstergesi. Onun hayatında böyle bir ihtimal daha var. Geceleri gündüze dönecek, aydınlanacak ama dediğim gibi o bunun farkında değil. Onu beğenen insanlar var ise, ona yanaşmaya çalışan, teklifte bulunmaya çalışan insanlar var ise şu an bunları görmüyor. Tamamen kendi acısına odaklanmış bir vaziyette ve bu acısını da unutmak için kendini işine vermiş. Evet, burada bir hilekarlık durumu olmuş arkadaşlar onun hayatında. Belki bu insan sizden e, hileyle ayrılmış olabilir. Çünkü bu aşk adına bir kayıp yaşıyor. E, kendisi bu hilenin farkında olmayabilir. Onun hayatına karışan diğer insanlar, ailesi, arkadaşları, annesi, babası, amcaları, ne bileyim başka hayatına müdahale eden pek çok insan var burada. Onun arkasından bir iş çevirerek ya da ona baskı yaparak zorla sizden ayırmış olabilirler arkadaşlar. Bir bütün içerisindeymişsiniz. Bakın mutluluk enerjisi içerisinde. Bütünken bolluk, bereket enerjisi içindeymişsiniz. Ama şu an bir hileyle ilişkiniz bozulmuş. Yani durduk yere olmamış. Ben neden ayrıldım diye kafanızda şüpheler, kuşkular var ise bu insanla güzel giden bir birlikteliğiniz var ise geçmişte bu birliktelik el birliğiyle bozulmuş. Başkalarının müdahalesiyle bozulmuş. Yani arkadan işler çevirerek, entrikalar çevirerek belki bu insanlar sizi kötüledi. Onun zihnine, kafasına girdiler. Kılıç kartları zihni temsil eder, aklı mantığı temsil eder. Sizinle ilgili kötü şeyler söylediler aleyhinizde. Onun size olan sevgisini böyle suistimal etmek adına, sizden soğutmak adına kafasına girmiş olabilirler.
Ee, yani sana uygun değil, belki bizim ailemize uygun değil, senin çevrene uygun değil. Bu insanla farklı kültürlerden, farklı inançlardan olabilirsiniz. Ve onları öne sürerek bu kişi sana uygun değil diye baskı yaparak zihnen e, onun kafasına girip bir şekilde ayrılmanıza sebep olmuşlar arkadaşlar. Bu insan sizi kaybettiği için çok üzgün. Ve bu acısını da unutmak adına, düşünmemek adına kendini şu an işe vermiş ve tam gaz çalışma peşinde. Gündeminde bunlar var anın enerjisinde ama sizinle bir bütünmüş. Bunun da farkında. Ben onunla birlikteyken biz bir bütündük. Birbirimizi yara, e, nasıl derler? Birbirimizi tamamlayan iki kişiydik. Bir elmanın diğer yarısı gibiydik. Bolluk bereket içindeydi benim hayatım o zaman. Her anlamda maddi ve manevi bolluk bereket içindeydim. Keyif içindeydim. Tekrar e, yani onunla ayrıldığım insanla bir araya gelirsem yine bu şekilde hissedeceğim diye düşünüyor ve tamamen buna odaklanmış. Ve bunun için de kendini işe güce vermiş. Belki de şu an kavuşmamız mümkün değil diye de düşünüyor olabilir arkadaşlar bazı versiyonlar içinde. Eğer şöyle söyleyeyim, şimdi böyle hissettim. Yani bu entrikayla kafasına girerek, zihnine girerek onunla geçmişte bir ilişkiniz varsa bu sebeple sizden ayırdılar ise belki hayatına başka birini soktular. Başka, belki onu evlendirdiler bir kısmınız için. Ve o da diyor ki şu an bulunduğum durumda sana gelmem mümkün görünmüyor. Ama seni düşünüyorum, acı çekiyorum. Seninle olduğum gibi hayatımdaki insanla bir bütün halinde değilim. Bolluk bereket de yok hayatımda. Acı çekiyorum, mutsuzum. Ama şu anda senin yanına gelmem mümkün değil. Belki evliyim, o yüzden gelemiyorum. Ya da dediğim gibi etrafımda bana baskı yapan insanlar var. Seninle birlikte olmama izin vermiyorlar. O yüzden senin yanına gelemiyorum. Seni de unutmam lazım. Düşündükçe acı çekiyorum. Bu yüzden de kendimi işe verdim. Aşırı derecede çalışıyorum ama çok çalışıyorum. Sürekli yeni bir şeyler üretmenin peşindeyim. Ve hayat bana yavaşlamam gerektiğini söylüyor. Ama durduğum zaman seni düşünüyorum. O zaman da acı çekiyorum diyor. Bu şekilde de olabilir. Hangisi size uyuyorsa ona göre alın arkadaşlar. Gündeminde bunlar var. Zihninde neler var bakalım. Evet. Zaten bu kartta az önce söylediklerimi onaylıyor arkadaşlar. Zihninde bu insan çok büyük bir üzüntü çekiyor kafasında da. Burada kılıç kartları geldi. Yani zihnini, kafasının içi o kadar karışmış ki artık üzüntüden. Ee, dediğim gibi sizi düşünmek istemiyor. Kendini sizden geri çekmek, çektiği acıyı unutmak, bir şekilde zihnini dinlendirmek istiyor arkadaşlar. Ben diyor şu an üç tane kılıç, bakın görüyorsanız havada asılı, bir tanesi de yanında. Ben diyor senin için mücadele etmek istiyorum.
Gel bak bu kılıç yanımda diyor. Tekrar kalkıp harekete geçeceğim ama şu an o kadar yorgunum, o kadar yorgunum ki, o kadar acı çekiyorum ki artık bu düşünceleri kafamdan uzaklaştırmak istiyorum. Şu an mücadele edecek gücü kendimde bulamıyorum ama senden de vazgeçmedim. Kalkıp tekrar senin için mücadele edeceğim. Bu kaybı kabul etmek istemiyorum diyor. Zihninde bunlar var arkadaşlar. Bakın burada da değnek ası gelmiş. Yani seninle yeni bir başlangıç yapmak istiyorum ama şu an hayat bana o kadar ağır geliyor ki, omzumda o kadar büyük yükler var ki. Belki bu insan dediğim gibi sizden ayırıp evlendirmişler olabilir. Evlendirmiş olabilirler ailesi. Ya da hmm, nasıl söyleyeyim, kendisi eğer evliyseniz onunla sizden uzaklaştırıp bize yardım edeceksin, bizim için çalışacaksın, biz seni büyüttük, bu yaşa getirdik, bize bakmak zorundasın gibi kendileri onun sırtına bir yük olarak binmiş olabilirler. Ee, dediğim gibi ex partnerinizse ve geçmişte belirli bir ilişki yaşadınız ise sizden ayırıp başkasıyla evlendirmiş, o insanla olan evliliğine de çok büyük sorumluluk var omzunda ve o insan artık buna bir yük gibi görünmeye başlamış. Buradan kendini kurtarmak istiyor. Yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Ve bu yeni bir başlangıcı da ilahi sistem tarafından destekleniyor. Yani şu üzüntü halinden bir çıksa, bir atağa geçmeye karar verse sistem onu destekliyor. Yeni başlangıç yapmak için hazır olacak ama şu an bunu görebilecek bir enerjide değil. Çünkü üzerinde çok büyük yükler var. Bazı insanların yükleri, sorumlulukları var. Belki dediğim gibi bir aile kurdu, onlara bakmakla yükümlü ya da ebeveynlerine bakmakla yükümlü ve artık bunu taşıyamayacak bir hale gelmiş. Bunların hepsinden sıyrılmak istiyor. Ve de arkadaşlar e, sıyrılacak da. Bakın burada kule kartı gelmiş. Bir yıkım yaşayacak bu insan arkadaşlar. Eğer ailesiyle birlikte yaşıyorsa, onların yükünü taşıyor, onlarla bir arada e, durup onlara bakma durumundaysa belki bir yıkım yaşayacaklar. Bir aile kavgası olacak. Ailesinin yanından ayrılacak. Artık onları sırtında taşımaktan vazgeçecek ve tekrar hayatındaki ahengi, uyumu yakalayacak. Zihninde tabii bunlar düşünce, şu an eyleme geçmemiş. Ya da dediğim gibi eğer evlendirdilerse sizden ayırıp şu an hayatında bir insan var ise onunla ayrılmayı düşünüyor. Çünkü o insan artık ona yük olarak binmiş. Ben diyor bu işi bitireceğim. Bu zihin olduğu için kule yıkım anı, yani şu, bu şu an henüz olmamış. Belki bazılarınız için de olmuş olabilir. E, haberini de duyabilirsiniz. E, ya da olmak üzere. Kararını vermiş ama ben diyor bunu işi bitirmek istiyorum. Bu ilişkiyi, bu evliliği sonlandırmak istiyorum.
Ancak sonlandırıp bu yükleri üzerimden attığım zaman tekrar sana gelmek için ayağa kalkıp mücadele edeceğim ve o zaman hayatımdaki eski uyumu yeniden sağlayacağım. Ahenkli bir biçimde, huzurlu bir biçimde. Bakın insanın hem kalbinden ışıklar çıkmış, kafasında yunus balıkları. Hem kalbimde hem de zihnim bir uyum içinde, bir ahenk içinde olacak. Bu yüklerden kurtulup onları hayatımdan çıkardığım zaman diyor. Kafasında bunun kararını vermiş ama bu zihin kısmıydı. Kalbine bakalım şu an. Kalbinde neler var? Evet. Bütünlük kartı tekrar geldi. Bütünlük ve bütünleşme. Evet arkadaşlar, şu an kalbinde size öyle görüyor ki o diyor çok maddi anlamda güçlü, aynı zamanda güzel, kendi kendine yetebilen, zarif, kılığına, kıyafetine, makyajına, ne bileyim giydiğine, her şeyi kendine yakıştırabilen, dikkat eden, özenli bir insan. Eğer erkekse tabii, kadın dinleyicilerim içinde eğer diyor o erkekse yani yani tıraşını olmuş, takım elbisesini giymiş, ee, çok nasıl diyeyim presentable, presentable giyinen, giyimine kuşamına özen gösteren, maddi anlamda güçlü, etrafı tarafından saygı gören bir insan diyor. Aklınızdaki kişi sizin için böyle düşünüyor. Ama diyor aramızda güven problemleri var. Ben onun güvenini yıktım. Onunla birlikteydim. Ama dediğim gibi zihnime girdiler, kafama girdiler. Bir şekilde bizi ayırdılar. Onunla evliydim, ayrıldım. Ya da onunla bir sevgiliydim. Geleceğe dönük ilişki kurma planım vardı kafamda ama ailem, arkadaşlarım istemedi. Bizi ayırdılar. O artık bana güvenmez. Kafasında güven problemleri oluştu. Ve ben de ona bakıyorum, çok güzel giyiniyor. Maddi manevi gayet güçlü görünüyor. Acaba hayatında biri mi var? Ben ona nasıl güveneceğim? Tekrar beni geri isteyecek mi şeklinde kalbinde güven problemleri var ve bu problemler çift taraflı diye hissediyorum arkadaşlar. Kartlar da bunu söylüyor. Bakın burada da e, ikilem kartı gelmiş. Acaba öyle mi yapsam, böyle mi yapsam diye kalbinde ikilemleri var. Buna koşullanmış şu anda. Eğer diyor ben buna acı çektirdim, gitsem beni kabul eder mi? Acaba hayatında başka bir insan var mı? Beni bekliyor mu? Şu an e, kalben bunları düşünüyor. Buna tamamen kendini odaklamış, koşullanmış. E, sizi de gözlemliyor olabilir bir taraftan da. Dışarıdan gördüğü gayet güçlü bir insan.
Tek başına ayakta durabilen bir insan. Bana ihtiyacı var mı acaba? Ben size hayatına gayet güzel devam ediyor. Belki beni tamamen unuttu. Gittiğimde istemeyecek. Zaten onun güvenini kıracak işler de yaptım. Ben de ona şu an tam olarak güvenemiyorum. Beni kabul edecek mi, etmeyecek mi diye. Bu şekilde ikilemleri var ama hem seçimini sizden yana yapmış. Yıldız kartı aynı zamanda bir seçim kartıdır. Aynı zamanda tarot destesinin koruyucu kartlarından biridir. Hem seçimini sizden yana yapmış, hem siz onun gözünde hem de etrafın gözünde bir yıldız gibi parlıyorsunuz ve aşkınız ilahi sistem tarafından koruma altında. Her ne kadar birbirinizden ayrı olsanız da, şu an iletişiminiz olmasa bile sizin aşkınız ilahi sistem tarafından koruma altında ve tekrar bir araya gelip bütünleşeceksiniz. Kalben buna da inanıyor. Zaten kartlarda bunu gösteriyor. Biz diyor tekrar yeniden bir araya geleceğiz diyor. Eskiden onunla bir aradayken bir elmanın diğer yarısı gibiydik. Bir bütündük. Bolluk, bereket bizimleydi. Ben çok huzurlu ve mutluydum. Bunun ayrılınca farkına varsam da. Ama diyor biz tekrar birleşeceğiz. Ben buna inanıyorum diyor. Yani kafamda, kalbimde şüpheler olsa da acaba beni geri alacak mı, almayacak mı, bana tekrar güvenecek mi diye şüphelerim olsa da, ikilemlerim olsa da bir taraftan da diyor bizim aramızda çok büyük bir ruhsal bağ var. Ben onunla bir araya geleceğimize inanıyorum. O benim diğer yarım. Ben onunlayken huzurlu ve mutluyum. Benim gözümde bir yıldız gibi parlıyor. Hala ışıl ışıl. Bir aurası var, bir ışığı var. Yani girdiği ortamlarda hemen fark edilen birisi. Yani o bana ait. Bunu hissediyorum ve biz bir bütünüz. Tekrar bir araya geleceğiz diyor arkadaşlar. Zihninde bir yıkım yapmaya karar vermiş bu insan ve sizinle bir araya geleceğine de kalben de inanıyor arkadaşlar. Bakalım eylem kısmına geçelim. Bir eylemi olacak mı bu konuyla alakalı? Hemen şunları toparlayayım. Size karşı bir eylemi olacak mı? Zihninde şu an geri çekilme planları vardı. Hayatında her ne yaşıyorsa onları yıkma planları vardı gördüğünüz gibi. Omzundaki yüklerden kurtulma planları var. Bu yüzden de kendini sizden geri çekmiş olabilir. Ama bakalım sizinle de birleşeceğine inanıyor. Bunun içinde hatta kıskançlık enerjisi var. Cinsel anlamda da enerji kartlarında çıkmıştı. Size karşı yükselmiş ve bir eylem vardı enerji kartlarında. Ama bakalım eylemde bulunacak mı? Şunları bir toparlayayım hemen. Evet.
Bu arada sormuştuk, başlığımız neydi? Pişman mı? Hatalarını telafi edecek miydi arkadaşlar? Pişman olduğu gayet açık ortaya çıktı. Enerji kartlarında da hatalarını telafi etmek için eylem yapacağı görünüyor. Burada bu arada tılsım onlusu kendini attı. Bir tamamlanma kartıdır. Aynı zamanda karmik ilişkileri de haber verir. Belki şu an hayatında karmik bir ilişki var. Dediğim gibi onu zihnen bitirmeye karar vermiş de olabilir. Bakalım. Diğer kartlarla birlikte bu kendini attı. Bize ne anlatmak istiyor? Açarak gidiyorum. Attı. Evet arkadaşlar. Bu sizinle yapacağı tamamlanma. Evet evet evet. Çıktı kartlarımıza. Daha fazla çekmeme gerek yok. Sizinle tamamlanmaya karar vermiş bu insan. Yani bu köklü bir aile kurmak anlamına geliyor. Sizinle birlikte yeniden bir aile oluşturmak istiyor. Bakın burada ebeveynler var, e, köpekler var, çocuklar var. Sizinle bir araya gelip evlenmek, e, çoluk çocuğa karışmak, hayvan sahibi olmak, bir arada köklü bir aile olmak, ailesine tekrar sizi kabul ettirmek, sevdirmek var. Size aşık bu insan. Kupa kralı çıktı ve siz onun imparatoriçesiniz. Bunun imparatoriçesisiniz. Bunun farkında kendisi ve sizinle tamamlanmak istiyor. Bunun kararına varmış. Evet, çekiyorum tekrar. Bazı zihnen korkuları olabilir ama yine evlilik kartı geldi ve zafer kartı geldi. Evet arkadaşlar. Eyleme geçecek bu insan. Hala bilinçaltında bazı korkular yaşıyor. Biliyorsunuz az önce çıkmıştı kartlarda. Güven problemleri var aranızda. Beni kabul edip etmeyecek gibi ikilemleri var. Ama hem tılsım onlusu çıktı hem değnek dörtlüsü çıktı. Değnek dörtlüsü nişanlanma, evlenme kartıdır arkadaşlar. Ve bu konuda zafer benim olacak diyor. Ben seni geriye alacağım. Biz seninle bir aile olacağız. Seni çok seviyorum. Kafamda şu an korkularım var bilinçaltımda. Ama ben seni çok seviyorum. Sana aşığım. Sen bir imparatoriçesin diyor. Çok güzelsin. Bolluk, bereket getirdin benim hayatıma. Senden, imparatoriçe aynı zamanda doğurganlık anlamına gelir arkadaşlar. Senden çocuk sahibi olmak istiyorum diyor. Bakın buradaki kartta da çocuklar da vardı zaten. Sen benim eşim olmalısın. Ben seninle tamamlanmalıyım. Çoluk çocuğa karışmalıyım diye düşünüyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi. Yani hatalarını da telafi edecek kartların gösterdiğine göre. Bir de Rumi'yi çekelim.
Tılsım dokuzlusu. Seni arayan alıcını ara. Yani demin de tılsım dokuzlusu kartı çıkmıştı. Ne demiştik? Sen e, maddi manevi gücü yerinde, e, gayet dışarıdan bakıldığında şık, güçlü, e, zengin, onun gözüne böyle görünüyorsun. Burada da aynısı çıktı. Dinarların dokuzlusu, yani tılsım dokuzlusu. Seni arayan alıcını ara. Yani e, sen diyor herkesin gözünde zaten güzel bir insansın, saygı gören, değer verilen bir insansın. Seni kim seviyorsa, senin değerini kim verecekse, sana aşkını koşulsuz olarak kim sunacaksa sen ona git diyor kartlar. Bu mesaj sizin için arkadaşlar. Beni dinleyen sevgili dinleyicilerim için ve aşıklar kartı çıktı. Daha da çekmeme gerek yok. Evet arkadaşlar, bu insan size aşkla gelecek, aşkını sunacak, sizin değerinizin de farkına varmış. Size geçmişte yaptığı bütün hatalarından dolayı çok pişman. Hatta sizi kaybetme, tamamen kaybetme korkusu taşıyor. Beni kabul edecek mi, alacak mı, geri hayatına alacak mı diye korku taşıyor. Çok pişman yani yaptıklarından dolayı ama bir şekilde kalbinizi tekrar geriye kazanacak, aşkını sunacak ve zafer elde edecek. Yani geçmişte yaptığı tüm hatalarını telafi edecek. Size istediğiniz değeri verdikten sonra burada da tekrar bir kavuşmanız gözüküyor arkadaşlar. Size diyeceksiniz ki geçmişte bana vermediği her şeyi maddi manevi şimdi verdi. Sevgisini, aşkını bana sundu ve burada tekrar birleşme var. Aşkın binlerce tane dili, dili vardır. Size hediyelerle gelecek olabilir. Kendini affettirmek adına. Yani çeşitli eylemlerde bulunacak ve de bunu başaracak gözüküyor arkadaşlar. Evet, çok güzel geldi kartlar. Hem pişman hem hatalarını telafi edecek hem de sizin için yeni bir birleşme görünüyor arkadaşlar. Daha çok değnek kartları ağırlıklı geldi. Demin seçtiğim kartların içerisinde de. O yüzden e, zaman bilmek isteyen arkadaşlar için şöyle söyleyebilirim. Değnekler böyle her an olabilecek enerjiler demektir. Atağa geçmek demektir ve de yaz aylarını e, temsil eder. Çok çabuk olacak, gerçekleşecek enerjileri temsil eder. Ama tabii bu herkesin hayat yolunda farklı anlama gelir. Bazılarınızın kaderinde hemen kavuşmak vardır ve aklınızdaki insan çok acil bir biçimde, çok çabuk bir biçimde sizin hayatınıza geri dönüp hatalarını telafi edebilir ve onunla birlikte olabilirsiniz. Ama bazılarınız için e, biliyorsunuz hayatında bir yıkım yapmayı zihnen düşünüyordu, karar vermişti. Eğer bu insan evli ise Şu an ailesinin dayattığı bir insanla birlikte ise orada onları temizlemesi lazım. Orada bir yıkım yapması lazım. Hayatını yeniden düzenleyip tekrar yoluna koyması lazım ve ondan sonra size gelecek, adım atacak. Bu da tabii belirli bir zaman dilimini alabilir. Bazılarınız için de biraz beklemek gerekebilir. Ee, ama sonunda Allah'ın izniyle tekrar bir araya gelmeniz ve kavuşmanız var. Sizin aşkınız burada ikinci e, koruma kartı bu da. Tarot destesinin. Bu da Rumi destesi zaten. Neydi birincisi? Yıldız kartı çıkmıştı. Aşkınız ilahi sistem tarafından korunuyor. Aşıklar kartında da zaten ruh eşi bağlantısı vardır. Yine aşkınız ilahi sistem tarafından korunuyor. Yani bu hemen de gerçekleşse, deminden beri anlattığım olaylar ya da bir müddet sonra da gerçekleşse aşkınız Allah'a emanet ve tekrar bir araya geleceksiniz arkadaşlar. Çok güzel çıktı açılımımız. Evet arkadaşlar, bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Ee, tekrar sizinle en kısa sürede görüşmek üzere. Yani elimden geldiğince sık videolar çekmek istiyorum ama bu aralar gündemim yoğun maalesef. beş altı günü buluyor tekrar video çekmem. Ee, zaten dediğim gibi çok sık çekmeyi de doğru bulmuyorum. Her gün her gün aynı şeyleri dinlemek de insana bir müddet sonra baygınlık verir. O yüzden enerjileri güzel güzel sindire sindire hissedelim. Siz de bu arada yaşayacaklarınızı yaşayın. Eğer geri dönüşleriniz olursa yorumlarda yazarsanız onları da bilmek isterim. Sizin adınıza çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmına e, mail adresimi de, D M adresimi de, e, Instagram adresimi de bırakacağım. Mailden de D M'den de bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz zaman yazabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah ne istiyorsanız en güzel şekilde kalbinize göre versin. Hoşça kalın arkadaşlar.